Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere tablete klavye mouse nasıl bağlanır onu göstereceğim. İlk önce size gerekli malzemeleri göstermekle başlamak istiyorum. Bir adet dönüştürücü lazım, Type-C. Ben bunu alıyorum. Trendyol linkini de size bırakırım büyük ihtimal bulursam. Bir de mouse lazım. Böyle mouse'umuz da. Ben böyle kullanıyorum. Sevdiğim bir şey. Normal ortalama olduğu için bir de klavye lazım. Mesela benimki böyle normal mekanik değil ama oyunlarda işe yarayan güzel bir klavye. Sizin için başlangıç olarak bunları gösteriyorum. Belki daha güzel şeyler de alabilirsiniz fiyatına göre. Bende bunlar var. Arkadaşlar kurulmuş hali de böyle mesela. Normal bağlanmış hali. Normal mesela burayı böyle bağladık. Klavye ve mouse'un şeylerini, aparatlarını bağladık. Ondan sonra mouse'un ışıklı olduğu için böyle gözüküyor. Bence güzel, hoş bir görünümü var. Işıklarını da buradan açıp kapayabiliyorsunuz. Bu tuştan. Ondan sonra mouse böyle. Aynı şekilde bu şekilde bağladıktan sonra oyuna geçiyoruz. Ben Mojo Launcher kullanıyorum Minecraft için. Size de yüklenildikten sonra nasıl yapıldığını, FPS ayarlarının nasıl olacağını diğer videoda göstermek istiyorum. Mojo Launcher'a giriyoruz. Direkt oynaya basıyoruz. Buraları size göstereceğim. Sizde direkt böyle olmayacaktır büyük ihtimal. Diğer videoda size göstermek istiyorum. O yüzden videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi oyuna geçsin, biz de öyle gelelim.
2 1.
Arkadaşlar geri geldim, oyuna girdi. Java versiyonunu kullanıyorum ben. O yüzden Minecraft'ta tek oyuncuya da direkt tıklıyorum. Arkadaşlar burada hayatta kalma var. Creative modu var. Zorlayıcı modu var. Hardcore. Ondan sonra biz şimdilik bu modda girelim. Birazdan oyun açılacak. Oyuna girsin. Arkadaşlar oyuna girdi şu an. Oyuna girdikten sonra mesela bakın. Şöyle WASD ile aynı şekilde. Çoğunuz belki biliyordur. Normal Minecraft dünyası mesela. Oynayabiliyoruz. Sonra benim tuş takımım farklı olduğu için F'e bastım envanteri açmak için. Sizde envanter E'de olur. Mesela blok alabiliyoruz. Aynı klavye mouse böyle mesela. Böyle şu an oyundaki görünümü de bu şekilde. Bir göstersin. Aynı şekilde tekrardan. Şöyle. Mesela böyle bu şekil. Bence güzel, hoş bir görünüm var. Bu oyun oynamak için Minecraft'ı normal hardcore veya böyle eğlenmek için güzeldir. Diğer videolarda size sunucu falan da göstermek istiyorum. Mesela oynadığım sunucular, SMP sunucuları, onları falan da göstermek istiyorum. Bir de kurulumunu göstereceğim. Kurulumda da size FPS ayarları, başka ayarlar, nasıl şey yapmasınız, klavye nasıl kontrol edilir, tuş atamaları mesela. Kendinize göre tuş atama yapmanızı göstereceğim. Böyle işte bu video böyle. İşte video böyle oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Videoya like atıp abone olursanız sevinirim. Güle güle.